Peki benim size bırakmadan önce bir sorum daha var. O da yani kabine şekillenecek şu anda. Bundan sonraki yönetim anlamında ilk mesajları nasıl buldunuz ve ekonomi yönetiminde de, kabinede hangi isimler olacak? Mesela Sinan Oğan'ı görecek miyiz? Beştepe'deki o sonda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından sonraki liderler fotoğrafını, görüntüsünü nasıl buldunuz? Kabineye ilişkin, yönetime ilişkin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Bir de Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasına bir atıf yapmak isterseniz dinleriz.
Evet. Şimdi tabii şu anda e, şu var. Evet, bildiğiniz gibi artık e, seçim kazanılmıştır. Bunun resmi gazetede hemen yayınlanmasından sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin e, merasimi yapılacak. Yani milletvekilinin yeminleri gerçekleşecek. Arkasından da şu yapılacak. Acaba şu anda e, milletvekili olan seçilenlerden bazıları istifa ettirilip tekrar kabinede görev almalarının e, mümkün olabileceği vurgusu yapılıyor. E, A K P'nin e, bu yönüyle baktığımız zaman e, bazı isimleri istifa ettirmesi olasılığının da yüksek olduğu da vurgulanıyor. E, bu süreç içerisinde diğer siyasi partilerden, görüşlerden partiye destek olanların da kabinede yer almaları önemli. Tabii ülkede şu anda baktığımız zaman çok büyük sorunlar olduğu ifade ediliyor veya e, çok büyük sorunlar olduğu da hep beraber yaşıyoruz, biliyoruz. İç politikada, dış politikada sorunlar büyüyor. İşte ülkedeki Suriyeliler diyoruz, ülkenin ekonomik sorunları diyoruz. Bunların çözümleri gereken ana konular. Sağlık derseniz sağlık Türkiye'de ne yazık ki evet güzel binalar yapıyorsunuz ama içinde doktoru yok. İşte randevu alamıyor, aylar sonrasına randevu aldığınız bir sistem var. Eğitim sistemi dediğiniz zaman eğitim artık e, okullara öğrencilerin gitmediği, daha çok sistemin açık öğretim lisesine dönüştürüldüğü, yani e, örgün eğitimden uzaklaştırıldığı bir sürece öğrencilerimiz, eğitim sistemimiz gidiyor. Ülkede işsizlik hakikaten giderek artıyor. Bu dönemde eğer e, işte ekonomide yaşanan sıkıntılar ki e, bununla ilgili az sonra değerli arkadaşımızın mutlaka anlatacakları ekonomiyle ilgili önemli konular vardır. Bunların e, çözülmesi, bir an önce hem de çözülmesi gerekiyor. E, işsizliğin bu kadar boyutlu olmasının insanlar üzerinde yarattığı, özellikle gençler üzerinde yarattığı travmaları da dikkate almamız gerekiyor. Yeni kabinenin de çok kısa süre içerisinde kurulacak. Dolayısıyla bu yemin yeminle beraber yeni milletvekillerinin, yeni bakanların da hemen arkasından isimlerini öğrenmiş olacağız. Doğru, doğrudur, değişik isimler geçiyor ama bu isimlerin tamamı e, tabii ki kulislerde geçen isimler. Bunların e, doğruluk derecesini açıkçası çok net olarak şu anda bilmemiz mümkün değil. Çünkü e, şunu da hemen ifade etmemiz gerekir ki Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz da e, Kararlarını verirken böyle e, sürprizleri de seviyor. Hiç beklenmediğiniz bazı isimler de e, kabinede yer alabiliyor, yer alabilir diye eklemek istiyorum Ebru Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Zamanınız kısıtlı. O yüzden siz dinledik, en azından kulis bilgileri, beklentileri de aldık. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlarımız tam ekran sizi verebilirse bize de bu sabah e, oturduğunuz masa itibariyle arkanızdaki fotoğraf e, Ulu Önder'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün bakışıyla moral verdiniz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
E, çok hoşumuza gitti sizi böyle dinlemek. Ekranı o yüzden hep açık tutmak da istedik. E, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Bize de iyi geldi.
<laughs> Sağ olunuz. İyilikler diliyorum. Her şey ülkemiz için iyi, güzel şeyler olmasını da yürekten istiyoruz.
Her şey iyi olsun, güzel olsun.
İnşallah güzel olur her şey. Hoşça kalınız.
Sonuçta herkes ve bir nefeslik ömrü var.
İyilikle kalınız.
Çok teşekkür ediyorum Saygı Öztürk. Sağ olun. Sözcü Medya Grubu Ankara temsilcisi Saygı Öztürk konuğumuzdu.